Were you still safe behind your armor?
Of course, of course. Nothing could dent it. But then the planes veered away. When I got up, I thought I had died and gone to hell. They blew up the mountain. They buried us. They buried themselves.
Oh God, Matteo.
I had to find him. So I went down into that hell. It was my only choice.
Battlefield 1'de finale hoş geldiniz. Grande finale yapıyoruz. İtalyan Alplerinde hikayemizin son bölümündeyiz. Son hikayeyi artık oynayacağız ve Battlefield'in tüm hikayelerini İtilaf Devletleri'nin askerlerinin anılarından görmüş olacağız. Bir önceki bölümde bulunduğumuz dağlara karlar yağdı. Bombardıman altında kaldık. Kardeşimizi aramaya devam ediyoruz. Kendimize bir çıkış yolu bulmaya çalışacağız. Kardeşimizi de bizimle birlikte kurtarmak istiyoruz. Bakalım bu bölümde son hikayenin son bölümünde başımıza neler gelecek hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Uzun zaman sonra yeniden gizlilikle başladığımız bir bölüm oldu. Tabi burada ne kadar asker olduğunu bilmediğimiz için gizlice ilerlemeye devam ediyoruz. İleride bizi bekleyen daha büyük tehlikeler olabilir. Zırhımız yok. Bir önceki bölümde iyi bir zırh vardı üzerimizde. Onu kaybettik. Aslında kaybetmedik.
Yani enteresan bir şekilde karakter üzerinden çıkardı gitti. Neyse, biz tabii mükemmel savaş yeteneklerimizi kullanarak karakteri ilerleteceğiz ve kardeşinin bulmasını sağlayacağız diye planlıyoruz. Umarım işler yolunda gider. Çok fazla uzamadan hikayemizin sonunu görebiliriz.
Distracted with the first thing that came through the fog. There were allies pinned inside lodges. I needed to save them.
İlk hedef noktamızı gördük. Saldırı altında olan İtalyan birliği var. Birliğimiz bizim birliğimiz. Katılacağız buraya. Öncesinde etrafı bir gözetleyip tehlikeleri en aza indirmeye çalışıyorum. Daha sonra yaklaşacağım. Çünkü hemen ardından yeni bir görev yapmamız gerekebilir. Mesela bölgeyi güven altına almak gibi. Ben şu anki saldırıları hafifleteceğim. Ondan sonra bölgeye yaklaşacağım. Yere düşen mermileri de toplayarak biraz cephane elde etmiş olacağız. Şu an akın akın gelmeye çalışıyorlar. Ben de bu gelen akınları seyretmeye çalışıyorum. Tabii bizi gördükleri için şu an bize yükleniyorlar. Ölmek üzereyiz ama başarılı bir kaçış gerçekleştirdik. Canımız dolduktan sonra sanırım artık birliğimize katılabiliriz.
We could hear them before we saw them. Armored vehicles coming from the enemy fort.
But you didn't have your equipment anymore.
There were crates of enemy weapons in the lodges that we scavenged and prepared ourselves with.
Tam da tahmin ettiğim gibi burayı korumamızı istiyor bizden. Bu noktayı koruduktan sonra daha fazla ileriye gidebileceğiz. Ayrıca burada cephanelikler varmış anladığım kadarıyla. Çatışma biter bitmez bir cephanemizi kontrol edeceğiz. Ekipmanlarımızı yenileyip devam edebiliriz. Ağır bir saldırı gelirse işimiz burada bayağı zor olabilir. Yıkık bir bina var sadece. Evet, cephanelikleri gördük. İçeride kutu kutu silahlar var sanırım. Tank patlatan bombayla zırhlı araca isabet ettirdiğiniz dakika patlıyor. Şu an kendimi koruma altına alıyorum. Evet, baktık patlatmışız. Çok iyi. Arkadan hemen bir tane daha geliyor. Aynı başarıyı onda da gösterirsek geriye sadece yayalarla çatışmak kalacak. Onu da bir şekilde halledeceğiz. Bu arada bu elimizdeki silah hiç iyi değil. Hiç beğenmedim. Çok isabetsiz gidiyor. Bir şekilde halledeceğiz. Eğer mermimiz biterse karakolun içinden bir şeyler alıp devam edeceğiz artık.
Yine götümüz sıkıştı. Buradan kaçmamız lazım. Acil bir sağ sol Messi yaptık ve içeri girdik. Burada biraz canımız iyileşsin. Topçumuz var. Topçumuzu koruyabilirsek bir sonraki saldırıda yeniden zırhlı araç gelirse sağlıklı bir şekilde çıkabiliriz karakoldan. Bazı bombardımanlar yapıldı. Dost bombardımanı mıydı diyecekken hedefi tamamlamış olduk. Muhtemelen yardımcı pilotlarımız bizi kolladı.
Safe, so I had to move on.
You never said, was Matteo in those lodges?
No, the men said his unit had made it further up.
Yeni hedefimiz Matteo'yu aramaya devam edeceğiz ileriki cephede. Ancak ilerlemeden karakoldaki cephaneliklere bir göz atalım. Mühimmatlarımızı doldurduktan sonra yolumuza öyle devam edelim ki bir yerlerde sıkışıp kalmayalım.
Every part of me wanted to get out of the trenches, but I could hear Italian yelling. I knew my friends were trapped. Everywhere I looked, too late. I felt alone.
Matteo'nun birliğini bulduk. Herkes acılar içerisinde ama Matteo hala ortalıklarda yok.
For a while I
Biraz daha ilerlemeye devam edeceğiz anlaşılan.
needed to
Tehlikenin içine doğru dalıyoruz. Başımıza nelerin geleceğinden habersizce.
Some of the things I saw, Tesoro. I had to convince myself I wasn't dead.
Like what?
Fire. Fire everywhere.
There were two ways into the fort. I could either go through the underground tunnels or above ground by circling around the back.
Not through the front?
I no longer had my armor. It was impossible.
Zırhımız olmadığı için artık kaleye doğrudan giremiyoruz. Bu yüzden bir sızma girişiminde bulunacağız. Yeteri kadar cephanemiz olduğunu düşünüyorum. Umarım çok fazla peşimize takılmazlar ve kale içine başarılı bir şekilde girebiliriz. Ani bir karşılaşma ancak hızlı tepki verdik. Arkamızdan bizi hala takip edenler var gibi gözüküyor. Bu yüzden sürekli ilerlesek de arkamızı kolaçan etmekte fayda var. Gördüğünüz gibi bir anda bir alev makinalı asker gelir, sizi yakar, götünüz tutuşur, ne olduğunu anlamazsınız. Bölümün başında mesela zırhın maskesinden dolayı fark edememiştim. Yana yana az daha ölüyorduk yani. O yüzden sağa sola iyice bir bakmak lazım. Sonuç olarak Birinci Dünya Savaşı, ortalık cehennem gibi resmen. Sen nereden çıktın? Vay. Çakal beklemiş, bombalardan da kaçmış. Diğer arkadaşı kenarda saklanırken bu arkadaş biz arkamızı dönünce bize saplamaya çalıştı ama olmadı. Neyse ki Battlefield reflekslerimiz hikaye modunda en azından iyi çalışıyor. Hedefimize bayağı bir yaklaşmışız gibi gözüküyor. Bir taraftan da arkamızda sesimizi duyup bizi takip eden birileri var sanırım. Sarı sarı bir şeyler yanıp sönüyor. Yavaş yavaş o yaklaşıyor. Temkinli olmamız lazım. İyi ki de döndük ve arkamızı kontrol ettik. Gördüğünüz gibi birileri arkamızdan gelip bize büyük problem çıkarabilirdi. Burada sıra sıra hepsinin işini bitiriyoruz. Alev makinalı arkadaşı da isabetli bir şekilde vurup patlattıktan sonra artık yolumuza daha güvenli bir şekilde devam edeceğiz. İki tane gelmiş. Bayağı bizi araya alıyorlardı ya. Valla oyun sezgilerimiz burada biraz zirve yapmış diyebilirim.
Şimdi asıl problem burada başlayacak. Kaç kişi var, nasıl silahları var bilmiyoruz. Kırmızı bir işaret gördük. Bayağı bir farkımıza da vardılar artık. Üstümüze gelirlerse kendimizi burada daha iyi koruruz. Umarım öyle olur. Avusturya borusunu sustur. Alarm falan duymuyorum acaba. Nasıl bir şey? Avusturya borusu özel bir isim gibi geldi. Şimdi onu susturmak için kendimizi yine belli etmeden gitmek istiyorum. Kalenin merkezindeyiz derken sağdan soldan bizi indirebilirler. Çukurdayız. Çukurdan çıkmak biraz tehlikeli olabilir bizim için. O yüzden rakibimizi buraya çekersek bizim için daha kolay olacaktır gibi geliyor. Bir yolunu düşünürken sağa solu kolaçan ediyorum ama kimseyi göremedim. Nereden görüp ateş ettiler anlayamadım şu an. Bir çıkıp bakalım madem onlar gelmiyor. Biz bir kendimizi şöyle hafiften gösterelim. Tabii çok fazla hasar da almayalım. Artık net olarak burada olduğumuzdan onlar da emin olduğuna göre üzerimize gelirler diye düşünüyorum. Evet, yavaş yavaş gelmeye başladılar. Zırh olmadığı için üzerimizde Terminator gibi ortalıkta gezemeyiz. O yüzden burası bizim için biraz daha güvenli. Tabii arkamızdan ani bir baskın yemezsek herhangi bir problem yaşayacağımı düşünmüyorum. Avusturya borusu tam olarak nerede acaba? Onu da tam göremediğim için ekstra bir temkinli duruyorum. Adamların gelme hızı düştükçe azaldıklarını anlayacağım ve ona göre dışarı çıkacağım. Ama karşımızda ağır makinalı tüfek taşıyan bir abimiz var. Bayağı tehlikeli gözüküyor. Atışlarımız kafasından sekti resmen. Bizim bıraktığımız zırhtan onda da var sanırım. Şimdi bu abiyi bir etkisiz hale getirmek lazım. Onu da sanırım bombalar kullanarak yapabiliriz. Mermilerimiz, elimizdeki silahın mermileri daha doğrusu yeterli olmayacak. O yüzden onu yanımıza çekip havaya uçurursak meydana çıkabiliriz artık. Dinamitleri patlatmadım çünkü tam olarak üzerine gelmedi. Sadece hasar almasını değil tamamen havaya uçmasını istiyorum. Dinamitleri sınırlı olduğu için tek seferde halledemezsem eğer işimiz bayağı zor olacak. Meydanda bir kovalama yaşamak istemiyorum. İmha edip rahat rahat yukarı çıkmamız lazım. Tabi sadece bir tane varsa, ondan başka bir tane veya iki tane daha varsa bu bölüm bayağı bayağı bir uzayacak işimiz.
Adamda hayvan gibi zırh var, hala gelmiyor. Yani dinamiti güzel yere bıraktık bu arada. Eğer takip etmeye devam ederse tek seferde işi bitireceğiz. Ateş etmeyi bırakıp bir gelirse eğer. Evet, geliyor. İşte bu kadar. Adamın üzerinde bir işaret vardı, kayboldu. Hedeflerden biri de oydu sanırım. Avusturya borusu da şurada galiba. Bu arada alarm falan yok. Bu Avusturya borusu nerede anlamadım.
Just knew Matteo.
He, Avusturya borusu o zırhlı arkadaştı. Tamam. İmha ettik. Şimdi kaleden çıkacağız.
I still think about that field. Every day. I'd almost stopped looking. Started giving in to the hope that Matteo had escaped. And then
O olamaz. Aşırı hüzünlü, aşırı duygusal. Bir de bu adamlar İtalyan. Allah rahmet eylesin kardeş.
he never got older. And here I am still. Who decides such things? Buon compleanno, Matteo.
Battlefield 1 Revolution yani devrim oyununu oynadık. Tüm hikayelerini bitirdik arkadaşlar. Gayet iyi, gayet keyifli bir oyundu. Tabi itilaf devletleri bizim gözümüzde, onlar kendilerince dost devletler yani ittifak devletleri olarak kendi hikayelerini anlatmaya çalıştılar. Farklı bakış açılarını izledik. Oyun mekaniklerini deneyimlemiş olduk. İzlediyseniz, keyif aldıysanız ne mutlu bana. Buralara kadar izlediyseniz de tekrar tekrar teşekkür ederim. En son bizi hatırlayın şeklinde bir kısım hazırlamışlar. Burada sanırım bir kısa çıkış sahnesi olacak. Emeği geçenlere bir teşekkür şeklinde ilerleyecek. Biz de buradan emeği geçenlere teşekkür edelim. Yeni oyunlarda, yeni hikayelerde, yeni maceralarda umarım yeniden buluşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.